Müşterilerin alışveriş tutarı üzerinden iki indirim seçeneği sunmaktadır. Birinci seçenek alış-, alışveriş tutarında elli lira indirim. İkinci seçenek alışveriş tutarında yüzde on beş indirim. Birinci seçeneği tercih eden bir müşteri ikinci seçeneği tercih etmiş olsaydı sekiz lira daha fazla ödeme yapacaktı. Buna göre bu müşterinin alışveriş tutarı kaç liradır? Şimdi öncelikle alışveriş tutarını bilmiyorum. Alışveriş tutarına x T L dersem birinci seçeneği seçmiş olursa x'e elli lira çıkartmış olmamız gerekecek. Yani x liradan elli lira çıkartacağız. Bu birinci seçenekte ödeyeceği tutar. İkinci seçenekte ödeyeceği tutar da alışveriş tutarından yüzde on beş indirim. Bunu da, e, tamamına x dersem x'ten yüzde on beş, e, indirim yapacağım zaman on beş x bölü yüzü çıkartırım. Bu durumda paydalarını yüzde eşitlersem yüz x bölü yüz olur. yüz x'ten on beş x çıkarsa seksen beş x bölü yüz olur. O zaman ikinci seçeneği seçtiğinde seksen beş x bölü yüz lira ödemiş olması gerekiyor. Birinci seçenek x eksi elli, ikinci seçenek seksen beş x bölü yüz. Birinci seçeneği tercih eden bir müşteri. Bunu tercih eden bir müşteri. İkinci seçeneği tercih etmiş olsaydı sekiz lira daha fazla ödeme yapacaktı. Yani ikinci seçenek daha pahalı. Ee, burada birinci seçeneğe sekiz T L eklersem o zaman ikinci seçeneğe eşit olması gerekiyor. Bu şekilde denklem kurabiliriz. Birinci seçenek ikinci seçeneğe göre sekiz lira daha ucuz olacağı için birinci seçeneğe sekiz T L eklediğimde ikinci seçeneğe eşitlemiş oluruz. Bu denklemi çözersek x'i buluruz. X de sorumuzun cevabıdır. Şuradan eksi elli artı sekizi çıkartırsam x eksi kırk iki olur, eşittir seksen beş x bölü yüzden. Buradan seksen beş ile yüzü sadeleştiririm. seksen beşi beşe bölersem on yedi, yüzü beşe bölersem yirmi olur. Bunun paydasına bir yazıp çapraz çarpım yaparsam yirmi ile x'in çarpımı yirmi x eksi yirmi ile kırk ikinin çarpımı sekiz yüz kırk eşittir. on yedi x burası. on yedi x ile birin çarpımı on yedi x. on yedi x'i bu tarafa, eksi sekiz yüz kırkı bu tarafa atarsam yirmi x eksi on yedi x eşittir sekiz yüz kırk. yirmi x'ten yirmi x'ten on yedi x çıkarsa üç x eşittir sekiz yüz kırk. Her iki tarafı da üçe bölersek x eşittir iki yüz seksen çıkar. O da bizim alışveriş tutarımızdı. Cevap Ceyhan çıkıyor.